Size bir muharebenin sadece 38 dakika sürdüğünü söylesem ne düşünürdünüz? İmkansız gibi gelen bu olayı duyunca çok şaşıracaksınız. 1942'de Kristof Kolomb'un Amerika kıtasına ayak basmasıyla yüzyıllardır devam eden ve Avrupalı devletlerin kendilerine vaat edildiklerini düşündükleri Afrika, Kuzey Güney Amerika, Okyanusya ve Asya'daki mücadelenin yavaş yavaş sonlarına geliniyordu. 1896 yılında artık sınırlar belirlenmiş ve herkes kapabildiğini kapmışken hemen Alman Doğu Afrika'sının dibinde bulunan Zanzibar isimli bir adada İngiliz yanlısı Sultan Hamad'ın gizemli ölümünün ardından İngilizler köprüye binmiş ve kraliyet donanmasına bağlı iki kruvazör ile 3 savaş gemisini adaya göndererek gemilerin toplarının adadaki saraya hedef aldıklarından emin olmuşlardı. Yeni Zanzibar Sultanı Khalid'in elinde ise sadece 4 top, 2 tekne, bir kıyı bataryası ve önceki sultana hediye edilmiş Glasgow isimli silahlandırılmış kraliyet atı vardı. İngilizler yeni sultana itaat etmesi için son bir şans tanımış ancak Khalid bunu reddetmişti. Ne mantıklı bir hareket ama. Red cevabının ardından İngilizler saat sabah 9'da saraya önce top atışını tutmuş, sonra seçkin İngiliz deniz piyadelerini adaya çıkarmışlardı. Sadece 38 dakika süren muharebenin sonucunda ise Kral Khalid'e bağlı 500 Zanzibar askeri ölmüş, iki küçük tekne batmış, Sultan Alman Doğu Afrika'sına kaçmış ve sadece bir İngiliz deniz piyadesi yaralanmıştı.